İşte Cumhurbaşkanımızın sana hediyesi. Küçük ama dedi, selamımı söyle dedi.
Aç aç.
Hadi.
Aç bakalım ne göndermiş.
Çok güzel. Bak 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 getir bak.
Gördün mü?
Ah Merve bak Merve bak çok
Bak.
Rengi de çok güzel.
yakıştı Merve çok güzel oldu.
Çok yakıştı Merve.
Gördün mü?
Çok güzel oldu.
Cumhurbaşkanından geldi sana. Kızım benim ya.
Çok sevindi ya.
Yanına gidip öpmek mi istiyorsun?
Evet.
Başka ne istersin ondan? Düşün bakalım. Ne istersin?
Biz de, ben ben daha çok çiftrekim.
Evet. Tane.
Kahve içmeye, çay içmeye çağırıyorsun.
Evet. Evet.
Tamam, o zaman söyleyelim mi?
Evet.
Cumhurbaşkanım bize gel kahve içmeye de.
Evet. Tane. Ç. Poğaça.
Oo, poğaça da var.
Kek, kek Merve kek.
Pasta Merve.
Du.
Dur.
Toma.
Dolma.
Tana. Ne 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 ne.
Neler?
Ay. Dur.
Adam adam.
Adam gibi adam diyor.
Kim adam?
Recep Baba.
Adam gibi adam Recep
Adam.
Recep babam adam.
babam diyor.
Çatı.